Öğrenci, 121 ev hanımı, 88 belediye personeli, meclis üyesi, 131 çiftçiyle toplamda 465 kişiye 4 eğitimci tarafından eğitim verilmiş oldu. En zevklisi tabii ki Merveciğimin söylediği gibi çocuklarla çalışmakta. Anaokulu çocuklarına ön test ve son test yapamadığımız için onlara böyle bir interaktif etkinlik gerçekleştirdik. İklim değişikliği konusunda iklim değişikliği iyi midir, kötü müdür dediğimizde sadece bir çocuğumuz burada gördüğünüz üzere Yaman kötüdür dedi. Diğerlerinin hepsi iyidir dedi. Demek ki bu konuda farkındalık yaratmamız gerektiğini düşündük. Yaman'da ailesinden dolayı belgeselleri çok fazla seyrettiği ve evde de bu konuların konuşulduğu için farkındalığının yüksek olduğunu tespit ettik. Sıfır atık konusunda çocuklarımızın yüksek farkındalıkta olduğunu, enerji tasarrufunda da %50 yarı yarıya bir farkındalıklarının olduğunu tespit ettik. Burada görüyorsunuz çeşitli yaş gruplarından ilkokullar, ortaokullar, liseler, meslek yüksekokullarından öğrencilerimize eğitimler verilirken. Onlarla toplu fotoğraflarımız. Burada çiftçilerimize eğitimlerimiz, onlara da ön testler, son testler yaptık. Eğitimcilerimizden görüyorsunuz. 131 çiftçimize eğitimler verdik. Burada ev kadınlarımızı görüyorsunuz. Onlara da ön test ve son test farkındalık testleri yaptık. Eğitimler aldılar. Çok mutlu oldular. Farkındalık kazandılar. Çünkü ailenin temelinde yapı taşı en çok hani evde vakit geçiren, çocuklarıyla bir arada olan ev kadınları. Bu yüzden ev kadınlarının eğitilmesini çok önemsedik. Çünkü önce eğitim evde ve ailede başlıyor. Sonrasında belediye personelimiz ve meclis üyelerine eğitimlerimizi verdik. Sonrasında toplantılarımız ve çalışma ziyaretlerimiz oldu. Bir tane Türkiye açılış toplantısı yaptık 17 Ocak'ta 155 katılımcıyla gerçekleştirdik. İkincisi kapanış toplantımızı da 23 Ekim 2024'te 600 katılımcı ile gerçekleştirdik. Çin'de bir çalışma ziyareti yapıldı. İlk açılış toplantısına geldiklerinde Çin'deki Altınova Güneş Enerji Santrali'ni, Organize Sanayi Bölgemizdeki Biyokütle Enerji Santrali'ni gezdirdik. Aydın'daki jeotermal enerjiyi, Söke'deki rüzgar enerji santralini, İncirliova Biyogaz Tesisini ziyaret ettik. Ve sonra Çin'deki diğer tesislerimizi de ziyaret ettik. Aslında biz Avrupa Birliği üye ülkelerdeki yerel yönetim temsilcilerine ülkemizde de sadece Aydın'da bile 5 tane farklı yenilenebilir enerji tesisinin olduğunu göstermiş olduk. Ve bu da bizim için bir gurur vericiydi. Biz onların yaptıkları çalışmaları görürken onlar da bizim buradaki Türkiye'de yapılan çalışmaları görmüş oldular. Sonrasında Hırvatistan Karlovac çalışma ziyaretini 6-10 Mayıs 2024 tarihinde gerçekleştirdik. Litvanya Tauragė çalışma ziyaretini 17-21 Haziran'da gerçekleştirdik ve Danimarka Kopenhag çalışma ziyaretini de 26-30 Ağustos 2024 tarihlerinde gerçekleştirdik. Açılış toplantımızdan görüntüler. Burada da gördüğünüz gibi çeşitli saha ziyaretleri Türkiye'deki rüzgar enerji santrali, jeotermal enerji, biyokütle enerji santralleri, biyogaz enerji santralleri ve güneş enerji santrallerinden görüntüler. Burası Hırvatistan Büyükelçiliği, Hırvatistan Karlovac ziyaretine gittiğimizde ilk etapta devlet geleneğimiz olarak da büyükelçiliklerimizi ziyaret edip hem projemiz hakkında bilgi verip hem de Türkiye ile Hırvatistan arasındaki ilişkileri konuşma ve onları anlama fırsatımız oldu. Kendimizi anlatma fırsatımız oldu. Bizleri kabul ettikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Sonrasında Karlovac'taki Karlovac Belediyesi ziyaretimiz, Karlovac temsilcileriyle birlikte belediye başkanlarımız, Tauragė Belediye Başkanı da kardeş şehir yıllar öncesinden 2012'den beri kardeş şehir olmalarına rağmen ilk kez bizim bu çalışma ziyaretimiz kapsamında bir araya geldiler. Bu da güzel bir etkiydi bizim için projemizin etkisi olarak. Karlovac ziyaretimizde 9 Mayıs Avrupa gününe de denk geldik ve oradaki sivil toplum kuruluşlarına da projemizi anlatmak, Türkiye'yi anlatmak, Avrupa Birliği, Türkiye ilişkilerini anlatma fırsatımız oldu. Bu da bizim için güzel bir tesadüftü. Karlovac ziyaretinde evsel atık su arıtma tesislerini gezdik, jeotermal enerji alanlarını gezdik, merkezi ısıtma sistemlerini ve enerji yenileme çalışmalarını gezdik. Güneş enerji panellerini gezdik. %90 kamu binalarının üzerinde hep güneş enerji panelleri bulunmaktaydı. Atık yönetimlerini gördük sahada, bunları görme fırsatımız oldu. Onların SEKAP'larını, Karlovac Belediyesi'nin SEKAP'larını dinleme fırsatımız oldu. Proje yönetim toplantılarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi Hırvatistan, özellikle de Karlovac, 4 tane nehrin birleşiminde yemyeşil bir şehir olarak karşımıza çıktı. Bunu gözlemlemiş olduk. Ve son günümüzde Hırvatistan Avrupa Komisyonu temsilciliğine gittik. Projemizi anlattık. Türkiye Avrupa Birliği üzerine konuştuk ve Hırvatistan'ın bu Avrupa Birliği'nden hangi fonlardan ne kadar yararlandığını görmüş olduk. Şöyle ki orada bir ağaçlandırma faaliyeti için bile 1 milyon 800 bin euroluk Karlovac Belediyesi bir bütçe almıştı. Bizim burada hani birçok faaliyeti kısıtlı bütçelerle çok şey yapmaya çalışırken onlar Avrupa Birliği üyesi olduğunda çok daha fazla bütçeler alıyorlar bu konuda. Bunu görmüş olduk. Tabii oraya gittiğimizde de son günümüzde bütün teknik gezilerimizi tamamladıktan sonra Hırvat Türk Dostluk Derneği'ne, TİKA Zagreb'e ve Yunus Emre Enstitüsü'nde de gitme fırsatımız oldu. Bu da Litvanya'dan. Litvanya'da Vilnius Büyükelçiliğimizi yine ziyaret ettik. Projemizi anlattık. Litvanya ile Türkiye ilişkileri üzerinde konuşma fırsatımız oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Vilnius Belediyesi'ne gittik ve Vilnius'un sürdürülebilirlikle ilgili planlarını gözden geçirme fırsatımız oldu. Vilnius'u yeşil bir şehir yapmak için hangi planlamalardan, eylem planlarını yaptıklarını bize anlattılar, bizimle paylaştılar. Vilnius'ta hem eskinin hem de yeni şehrin bir arada olduğu ama eskinin de yeninin de çok muazzam bir şekilde korunduğu ve Avrupa Birliği projelerinde fazlasıyla aldığı bir kent olarak karşımıza çıktı. Litvanya'da yine Vilnius'ta da Litvanya Enerji Ajansı'na gittik. Litvanya Enerji Ajansı'nda eski Maliye Bakanlarından Agne Hanım bize Litvanya'nın bütün enerji politikaları ile ilgili bir sunum yaptı. Yaklaşık 10 kişilik bir grubuyla bize brief verdi. Litvanya için ve özellikle Avrupa Birliği içinde enerji bağımsızlığı ve enerji güvenliği çok önemli. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşından sonra bu konuya çok önem vermişler ve bu yüzden de yenilenebilir enerji yatırımlarını hızlandırmışlar. Litvanya'da güneşli gün sayısı az olmasına rağmen onlar genellikle rüzgar enerjisi offshore ve onshore, deniz üstü ve karada yapmalarını yapıyorlar. Buna rağmen yani güneşli gün sayısı da az olmasına rağmen güneş enerjisini bütün Litvanya'daki şehirlerinde yapılmasını sağlamışlar. Bunun için de fonlama sağlamışlar. Burası Tauragė Belediyesi'nden, Tauragė Belediyesi'ne bizi karşıladılar. Proje sunumlarımızı yaptık, toplantılarımızı gerçekleştirdik. Onların da kamu binalarının üzerindeki güneş enerji panellerini gördük. Orada da şunu gördük, STEAM ve akıllı laboratuvarlara çok önem veriyorlar. Çünkü Litvanya'nın geleceğinin gençlerinin dijital ortama çok, dijital dünyaya uyumlu olması, yenilenebilir enerji sektöründe de ilme, akla, fene önem veren gençlerin yetiştirilmesini önemsiyorlar. Bu konuyu görmüş olduk aynı zamanda. Rüzgar enerji santralinin olduğu bir eğitim tesisine gittik. Orada hem VR gözlüklerle bir rüzgar enerji santralinin tepesinde neler oluyor, o makine dairesinde neler oluyor onu gözlemleme fırsatı olduk. Hem de karada ve denizde rüzgar enerji santralleri nasıl kuruluyor onları gözlemleme şansı oldu. Sonra rüzgar enerji çiftliklerinin olduğu yerlere gittik. Muazzam güzeldi. Hayran kaldık gerçekten. Orada rüzgar ölçümlerimizi yaptık. Sağda tatbikatlarımızı görebilirsiniz. Burası da Litvanya Tauragė Belediyesi'nin merkezi ısıtma sistemleri. Karlovac Belediyesi'nde de merkezi ısıtma sistemi var.
Tauragė Belediyesi ve Karlovac Belediyesi'nde de merkezi ısıtma ve soğutma sistemleri mevcut. Biyokütleden karşılıyorlar. Bunları görme fırsatımız oldu. Atık su arıtma tesislerini ziyaret etme fırsatımız oldu. Atık su arıtma tesisleri bizdeki gibi salt sadece atık su arıtma değil, aynı zamanda biyogaz tesisi ve işte atık arıtma çamurlarından asfalt malzemesi yapımı ve gübre yapımına kadar birçok şeyi kompleks bir şekilde yapıyordu. Burada bizim için verimli bir ziyaret oldu. Tauragė Belediyesi ulaşımda elektrikli otobüslere çok yer veriyor. Kendi belediyesinde araç filosunda elektrikli araçlara ayırmış durumda. 16 tane elektrikli otobüsleri var. Vatandaş farkındalığı yaratmak için 2 sene boyunca bunu ücretsiz vermişler. Şimdi çok cüz'i miktarda kartlarıyla bunu yapıyorlar. Elektrik şarj istasyonları var bunlar için ve elektrik şarj istasyonlarının da gücünü gene güneş enerji panellerinden karşılıyorlar. Bunları görmüş olduk. Bisiklet yolları var. Gayet yeşil, düzgün, düzenli, temiz bir şehirdi. Araç filolarını da görüyorsunuz gene elektrikli. Sonrasında Danimarka çalışma ziyaretimize gittik. Lütfen süre konusunda eğer aşıyorsam beni uyarın.
Süreyi bayağı bir açtık. <laughs> Onu iletmiş olalım. Bayağı süreyi. Çok güzel bölmek istemedim ama süreyi bayağı bir açtık.
Bayağı açtık. Özür dilerim. Çok özür diliyorum o zaman. Bu da Danimarka çalışma ziyaretimizden. Danimarka Enerji Ajansı bisikletle ulaşıma çok önem veriyorlar. İklim uyum projeleriyle ilgili ve kentsel tasarımda çok ileriler. 2020-21'de yaşadıkları sel felaketinden sonra onlara kilometre taşı olmuş ve bu konuda çok güzel uyum çalışmaları yapmaktalar. Birçok kuruma ziyaret ettik. Danimarka Enerji Ajansı, Copenhagen Solution Lab, State of Green, kamu özel ortaklığıyla hem dijital çözümler sunan hem de yeşil dönüşümde ortaklaşa partnerleri bulunan bir kurumdu. Onlardan da Danimarka'nın enerji politikalarını ve sürdürülebilir politikalarını dinleme fırsatımız oldu. Sonrasında da gene dijital çevresel izleme ve veri sistemlerinin tutulduğu ve bunu birebir alanda da gösterebildikleri Doll Living Lab ziyaretimizi yaptık. Burada da bize çeşitli sunumlarda bulundular. Akıllı şehircilikle ilgili önlemlerini anlattılar. Orada da gene bisikletle ulaşım çok fazla. Elektrikli araçlar çok fazla. Burası da onların merkezi ısıtma sistemleri, çöp yakma tesisi, aynı zamanda da turistik olarak da kullanılıyor. Tepesinde bir kafesi, yanında da bir çim kayak tesisi var.
Ve emisyonu neredeyse sıfır denecek kadar az. Bu da iklim uyum projelerinden, yağmur suyu depolama alanlarının oluşturduğu yerlerden. Kapanış toplantımızı dediğim gibi 23 Ekim'de yaptık. Proje ortaklarımızın da katılımıyla 600 kişiyle gerçekleştirdik. 3 belediye olarak hem iklim değişikliği ve çevre konusunda ve ileriye yönelik her türlü konuda proje ve işbirliği yapmak üzere iyi niyet protokollerimizi imzalamış olduk. Aynı zamanda küresel belediye başkanları taahhütnamemizi de imzaladık. Belediye meclisimizden geçirdik. Bunun sonrasında da bir sürdürülebilir işbirliği çalıştayı yaptık. 34 kişiyle beraber iki masa halinde. Burada da ileriye yönelik çalışma gruplarımızı ve konularımızı oluşturduk. Ve bu çalışma ziyaretleri kapsamında gördüğümüz iyi uygulama deneyimlerinin mini bir pilot uygulama alanı olarak da ilçemizin görünür bir yerinde gene görünürlüğü, projemizin görünürlüğü sağlanarak 4 adet solar şarj bankamızı halkımızda farkındalık yaratmak amacıyla kurmuş olduk. Biz projemizde bütün taahhütlerimizi yerine getirmiş bulunduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çıktılarımız bu şekilde.
Ağzınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Oldukça yoğun bir faaliyet dönemi geçirmişsiniz.
Evet.
Şimdi kulaklarını çınlatalım. Jale Hanım burada olsaydı bunları raporlamaya başladınız mı? Bu kadar şeyi raporlamada bitirecek misiniz? Evet, sizin raporlaması biraz <laughs> fazla uzun sürecek.
Gerçekten kolay değil.
Kendisine davet etmiştik aslında ama bugün Türkiye Belediyeler Birliği CSU ile beraber ki Fikret Bey de ayrılmak zorunda kaldı. Aylık toplantılarına denk gelmişiz. Elinize emeğinize sağlık. Oldukça yoğun bir faaliyet dönemi. Aslında biraz da sürede ses çıkarmamamın sebebi sanıyorum Varna Belediyesi bizimle beraber değil. Ben bir isimlere baktım ama Varna Belediyesi'nden Bistra Dimova ve Svetla Marinova aslında bir sunum yapacağını söylemiş. Ben onları göremediğim için onların süresine biraz böyle geçelim diye söylüyorum ama kendileri buradaysa sunumlarını alabiliriz. Gelirlerse devam ederiz. Ben zamanı etkin kullanmak açısından Özkan Kalmaz, Buca Belediyesi.